Herkese merhaba. Biz şimdi gezmeye gidiyoruz. Sıkıldık evde sabahtan beri. Dedik hadi gidelim biraz gezelim bakalım dışarıda. İlker'e dedim birbirimizden habersiz giyindik ama uyumlu benim. Altımda kapri var beyaz ve üstüm lacivert. İlker'in de <laughs> tam tersi.
Tam tersi.
Altı lacivert, üstü beyaz. Gözükmüyoruz. Ay! <laughs>
Irmak'ta kırmızı beyaz.
Irmak da kırmızı beyaz. O da bütünleşmiş. O da beyazla.
Ayak. Bakalım ayağımızı. Oo, oo. Sen aşağı gidiyorsun diye
Şarkı söylemeye bayılıyor bu ara Irmak. Kendi aklında ne uyduruyorsa bir kelime buluyor, onun üstünden devam ediyor.
Irmak'ın şarkısı.
Evet. Gidelim. Baba, baba.
Babacığım.
Aferin. Çevir kızım. Çevir çevir. Çevir çevir çevir. Irmak. Irmak. Irmak bak bak burada burada. Burada.
Yakaladım. Irmak nerede?
Halledelim.
Top gitti mi gene? Burada. Hani abi? Hop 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 hoppa. Hoppa. Kalk anneciğim. Aferin benim kızıma.
Hey! Hey hey! Bu da hani döndür. Irmak abla başım döndü beni.
Onu da gazeteden almıştık. Sabah gazetesinde evet. 20 sene 20 senelik şeydir ya.
Yok anneciğim, geçenler bayağı kaldı. Babaanne.
Irmak abla bekliyor. At bana.
Kızım babaanne o, anneanne değil.
Irmak abla. Irmak abla at bana hadi.
Anneanne diyor.
Biz şimdi geldik dışarıdan, saat 8 oldu. Akşam oldu yani, kayınvalidemlerdeydik. Orada yemek yedik hep birlikte. Sonra biraz daha oturduk, balkon keyfi falan derken şu saat oldu, daha yeni geldik yani. Akşam sokakta düğün var. Irmak nasıl uyuyacak bilmiyorum. Yakında bir de şu an az ses geliyor ama eminim daha fazla gelecek. Daha tam düğün başlamadığı için açmamışlar fazla ses. Yaz bitiyor ya, sürekli düğün var. Bu aralar hep düğün oluyor bizim sokakta. Ya alt sokakta, ya üst sokakta, ya bizim sokakta bu yaz başından beri 5. 6. değil mi hayatım? O kadar çok oldu ki yani.
Fazladır da yani.
Fazladır yani, aynen fazladır bile yani. Sürekli düğün oluyor. Bugün biraz yoruldu. Alışveriş merkezinde bayağı koşturdu. Sonra babaannesine dedesiyle bayağı orada da bayağı oynadı. İnşallah uyur yani, çok etkilenmez çocuk.
3. O ne? 4 elindeki. 4'ün yeri burası, evet doğru. Ama çevirmen lazım. Evet. 3'ü de koy yerine. Evet. 4'ten sonra ne var? 5. 5'i al. 5 bu. O senin elindeki 8. Aferin. Doğru. 7. Evet. Koy yerine 7'yi. Aferin. Aferin. 9. O 6. Ters çevir. Şöyle ters çevir.
Deniyor bak, oluyor mu diye aşkım.
Evet.
Daha ilk defa oynuyor bununla Irmak. 5.
5'i de yerine koyalım. Yan çeviriyor, düz çeviriyor. Biraz kızıyor ama.
Tam bilmiyor daha. Evet, tam bilmiyor aşkım, daha yeni.
Evet. Koyamadığı zaman sinirleniyor bak. Annesine benzemiş biraz.
<laughs> Ben de istiyorum.
Böyle yiyeceksin annesi, bir öğren. Ondan sonra ilk önce öğretiyorum.
Getir kızım anneye de.
Aa, getirmiyor.
Babaya getir Irmak. Babaya getir kızım. Babaya getir bebeğim. Babaya getir yavrum. Babaya getir canım. Bebeğim.
Irmak anneye getir.
Prensesim. Tatlım. Irmak ağzıma. Ağzıma Irmak ağzıma. O kadar yağdan sonra getirmeseydi hakikaten üzülürdüm yani.
<laughs> Demiştim bayağı geliyordur ses şu an, müzik sesi. Irmak'ı uyuttum. Saat 9.30'a doğru geliyor. Gündüz az uyumuştu. O yüzden erken uyuyor. Normalde bu saatte uyumuyor. Daha geç uyuyor. Tatilden döndüğümüzden beri bizim evde olağanüstü durum söz konusu. Irmak hala anne sütü alıyor ama artık yavaş yavaş bıraktırmaya çalışıyorum. Yaklaşık bir hafta falan oldu işte. Birden kesmek değil de hani yavaş yavaş kesmeyi düşündüm. O yüzden yani bir haftadır beri azaltmaya çalışıyorum. O emme aralarını uzatmaya çalışıyorum. Hani kolay olsun diye bıraktığımız zaman. Ama gece aynı hani uyanıyor. 2 sefer, 3 sefer oluyor bazen. Bazen bir sefer oluyor. Hani gün içerisinde karnının doyma derecesine göre. Karnı doyduysa hiç uyanmadığı da oluyor. Ama doymadıysa, yemek yemek istemediyse 2 de oluyor, 3 de oluyor. Mesela dün sabaha kadar 3 kere falan kalktı. Bugün en son sabah emzirmiştim. Bir daha emzirmedim hiç. Gün içerisinde zaten yoğun bir gün geçirdik. Koşuşturmalıydı. AVM'ye gittik. Orada biraz eğlendik, koşuşturdu. Ondan sonra babaannesine gittik. Orada koşuşturdu. Hani aklına gelmedi. Dediğim gibi süreyi bayağı uzatmıştım zaten. Ama hiç emmediği olmamıştı gün içerisinde. Bugün ilk defa hiç emmedi. Bilmiyorum. Gece de devam ettirmeyi <laughs> düşünüyorum. İnşallah hani başarılı olabilirim artık çünkü bıraksın, büyüdü yani, öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Ama bu süreçte Irmak zorlanır diye düşünmüştüm. Ben ondan daha çok zorlandım yani. Hani ben ondan daha çok zorlandım çünkü ayrılıyormuş gibi benden böyle bir <laughs> değişik. Yani çok farklı bir şey. Bilmiyorum, eğer ki başarabilirsem bu gece emzirmeyeceğim artık. Bu gece de emmezse zaten artık yarın hani yine aynı şekilde gün içerisinde yoğun bir gün geçirtip unuturum. Öyle öyle unutur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. İnşallah başarılı olurum. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.